Merhabalar. Şimdi şekil birdeki üç yüz altmış santimetre küp seviyesine kadar su dolu taşırma kabında dört tane bilye atıyoruz. yüz on santimetre küp su taşıyor. Şimdi üç yüz altmıştan bir kere beş yüze kadar bir yükselecek. Ne kadar yükselecek? yüz kırk santimetre küp artı yetmemiş taşmış. Ne kadar taşmış? yüz on santimetre küp taşmış. Yani toplam iki yüz elli santimetre küp sıvının yeri değişmiş. Buradan anlıyorum ki dört adet bilyenin hacmi iki yüz elli. O zaman bir tanesi ne olacak? iki yüz elli bölü dört olacak değil mi? iki yüz elli bölü dört bir tane bilyenin hacmi eşittir. E, bir bilyeler küresel olduğuna göre bunların her birinin yarıçapını sorduğuna göre bunu neye eşitleyeceğim tabii ki de dört bölü üç pi r küpe. dört bölü üç pi yerine üç alabiliyormuşuz, bakın soruda veriyor. R küp dersem buradan R yarıçapını rahatlıkla bulabilirim. üçler birbirini götürdü. dört buradan buraya geldi. iki yüz elli bölü dört R küpe eşit. Sadeleştirelim. iki yüz elliyi ikiye bölersek yüz yirmi beş. Ee, şurası dört kere dört on altı idi pardon. on altıyı ikiye bölersek sekiz. Bunun küp kökünü alırsak R'yi bulacağız. Çünkü R küpe eşit. yüz yirmi beşin küp kökü beş yapar. E, sekizin küp kökü iki yapar. O yüzden de R'miz ne olmuş oldu? beş bölü iki. Bursa şıkkında olduğu gibi karşımıza çıkar diyebiliriz. İyi günler dilerim.